Bura mutfak, şura banyo. Fareler de burayı yemiş. Şu altı yemiş. Şuraları hep. Tüpüm yok. Ocağım yok, bir şeyim yok. Sobada mecbur çay kaynatacağım. O da ikiye böldüm ki çabuk kaynasın diye. Da demlemedim su. Yağmur da yağdığı zaman suyun içinde kalıyor. Her şey mutfakta olsun, şurada olsun. Su her taraf akıyor. Eşim koronadan dolayı vefat etti. Evim depremde hasar aldı. Şimdi kendim yalnız bir 9 yaşındaki çocukla burada barakada kalıyorum. Bir ay Ramazan geçti. Bir kimseden bana bir yardım, bir şey yapmadılar. Domates, biberle ben oruç tuttum. Ne gelen, ne bakan, ne sahip olan var bana, ne muhtarı, ne başkası, hiç kimseden.
Ne maaş alıyorsunuz?
65.
Yetiyor mu? Ne yapıyorsunuz 65 lira maaşla?
Yeter yere yetiyor, yetmeyen yerde kalıyor marketten. 4 milyar oraya borcum var. 800 de burada market var, toptancı, ona var. Bazen olursa götürüp verdim mi ben kalıyorum. Vermezsem olmuyor.
Torunlar ne yiyip ne içiyor?
Vallahi biz ne gibi şey ne işte. İnan ki bazen oluyor çocuklar hiçbir şey yemiyor. Hiç. Çikolata istiyorlar, süt istiyorlar. Yok.
Kızınız çalışabiliyor mu?
Hayır, çocuğu var. Bir şey yok kızımla. Zaten bunların nefesine ben burada yaşıyorum. Şeker var, tansiyon var, kalp var, guatr var. 6 kez ameliyat olmuşum. Gözlerim görmüyor.
Çalışabiliyor musunuz? Hiç işe gittiniz mi?
İşe de gittim. Kabul etmiyorlar yaşımdan dolayı.
Ne diyorlar?
Sen buradakilerin hakkını yiyorsun, buradakilerin hakkı sana geçiyor diyorlar.
Çalışamıyor mu? Yavaş mı çalışıyorsun?
Çalışamıyorum çünkü belden de rahatsızım. Fıtık var, 3 fıtık var belimde.
Yemek yiyemediğiniz günler oldu mu?
Evet. Bir domatesle, biberle oruç nasıl tutulur?
Onlar öldükten sonra mı böyle sıkıntı çekmeye başladınız?
Evet. Eşim iş yapamıyor. Yine onun gölgesinde yaşıyor.
Annemle ikimiz yaşıyoruz. Ben yan tarafta yaşıyorum. Birbirimize gidip geliyoruz. İki tane çocuğum olduğu için çalışamıyorum. Her yönden sıkıntıdayız şu an.
Çocuklar bir şeyler istiyor mu? Ne istiyor?
Tabii ki yani yiyecek istiyorlar. Birisinde bir şey gördükleri zaman, istediği zaman insan almadığın zaman zoruna gidiyor.
Çalışamıyorsunuz.
Yok, hayır.
Çocuklara baktığınız için mi çalışamıyorsunuz? Böyle
Evet, iki tane çocuğum olduğu için annem de bakamıyor rahatsızlığından dolayı. Çalışamıyorum. Peki süt olsun, okul masrafı olsun.
masrafları,
Zaten büyük oğlumun okul masrafı size bildiğiniz gibi bayağı bir yüklü geliyor.
hiçbir geliriniz yok.
Yok, hayır.
Çocuk parası aldın.
Sadece çocuk parası alabiliyorum.
Ne kadar o?
6.000 küsür.
İkisine.
Evet.
O da karşılamıyor mu?
Yok, hayır. Sadece büyük oğlumun zaten masrafı. Yani çocuk her istediğini almak istiyor. Hani alamayınca da insan haliyle zoruna gidiyor. Mecbur almak zorunda kalıyor yani.